Hey babi. Ha? Ya.
Küçük keçiler de var.
Bak, keçiler var burada babi. Bak. Gelsin ha, çağır onu. Bak, koy ona bir at, koy ona bir at, gelsin. Gelin bu tarafa bakalım. Koy be bir at bakalım onlara.
Bu tarafta bir.
Tegana babi, bak geldi. Ha? Bakaysın. Haydi Mehdi. Bak, ellerini ağzına koymasın. Tamam mı? Bak, saçları düşey için babi. Gel bakalım daha bura. Tegana daha bir tane bak.
Tepe benim.
Tey birisi de geliyor bak. İyidir, iyidir. Gel bakalım sonra ellerinizi. Hadi babi, sen de tut. Ne için?
Bak burada
tek keçiler babi. Hey. Bak, bak, bak nereye geldi. Gel bak, bak. Hadi gel. Baba, gel bu tarafa. Burada. Keçileri sevemezsek baba, onlar ısırıyor. Gelin bu tarafa haydi.
Bak, küçük küçük bir keçi orada. Lazım onu çağıralım da. Ha, o gelsin, gelsin bize. Bak, Melik babam orada, ben burada gördüm bizden. Dayı hadi. Gördüm. Hadi gel bakalım. Var idi.
Bak, bak lamya bak.
Bunlar tükürüyor mu?
Tükürüyorlar baba. Bak. Ma, yapma öyle, günah. Bak, acıktı bu, ye babi.
Demir baba.
Hey.
Burada bir büyük haydut var idi. Şey, Maymun.
maymun mu? Ama yok onun.
Burada ne vardı? Küçüğü yok mu?
Yok oraya galiba bu mu?
İçeride olmaz baba.
Yok.
Ha, gez.
Dur bakayım, içeride mi baba?
Hay bak bakalım. Bak şu pavun nerededir bak. Bak hepsi pavun nerede? Şimdi uçacak üstümüze, gelin haydi.
Aa, orada dur.
Aa, tekrar bağırdılar. Hadi. Mehdi, hadi bin babi.
Hadi. Ben korkuyorum.
Korkma.
Gülü gülü gülü.
Gez bura. Haydi geç. Geçin haydi geç. Geçin haydi.
Tavuk.
Bak babe, bak nedir güzel bak. Çok pis kokar. Vallahi çok pis kokar. Gelin buradan. Ne var babe? Kuziler, keçiler.
Söyleme sana bak o nasıl kuzu ihtiyar.
İhtiyar dedi. İhtiyar dedi. Gel ihtiyar dedi.
Te çurumun şişesi, haydi iç. Tut öyle açayım sana. Tut öyle açayım. Babe tut öyle. İyi. Bravo. Hadi iç. Ama dururken iç, dururken. Dururken iç. Efendim oğlum. İçtin mi babe? Tut öyle kapayım. Tut iki elle. Tut iki elle. Bravo çucuma. Erkek be iyidir. Hadi gel şimdi dikkatli. Koşma, dikkatli. Bu taraftan gez. Bak mamin nereden gidiyor.
Onlar ne? Bir baba, onlar ne?
Kuziler baba, küçük kuziler.
Onlar tükürmeyin mi?
Ha, ama baba. Hadi gez bakalım.
Nereye gel? Ya, onlar tepmeyin.
Ha baba bak pony beygir o da bak. Küçüklerden. Koyma kafanı be.
Kafan gezin.
Nereye gidiyorsun?
Gez bakalım burayı.
Aa, bu ne?
Eşek.
Eşek bu lan. Nasıl yapar eşekler? Ha? Nasıl yapar eşekler?
Aa, i, aa. <laughs> İyidir, iyidir, iyidir. Gezin hadi gezin.
Beygir bir tane. Ya bu
Merhaba, merhaba.
Ama yok onun gözleri.
<laughs> Abi örtüktür gözleri. Örtüktür gözleri baba, saçları bak. Tegana bak yalı bak. Tegana baba gözü bak.
Nere? Bunlar kimde verir?
Ne oldu buna? Ölecek o.
Baba yavaş çek ellerini.
Kaçın. Ha, parmağını ısıracak. Hadi koyma.
Isırma beni tabii.
Ellerini ağzına yüzüne koyma, saçını tutma öyle. Gez. Gez bakalım bak hadid besliyor onu. Tavşanı besle. Ay bu neydi adı bunun? Nasıl çağırıyorduk ona? Abi. Nasıl yapılmış?
Tavşan.
Bu tavşan ama nasıl? Okiş. Oki mi bu? Oki, oki.
Okey.
Sizin vardı küçük oki.
Hadi gel.
Hay gezin bakalım.
Biraz lemon
Hay mekti versen de.
Büyük mü vereyim?
Büyük küçük nasıl istersen samo ver bakalım hay. Haydi ver ona bakalım. Hay. Ver ona.
Okey. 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 Okey.
Haydi kalkın bakalım öte.
Haydi gezin öte.
Yıkarsınız ellerinizi de lazım. Hay. Bak baba kuzuyu bak.
Burada çeşmede yıkayın ellerinizi.
Bak tilki Gülan.
Bütün şeyleri yedi bak. Yalnız bura çeşme yani. Gel.
Ana Gülan ana. İstersen biz tabii. İstersen biz herkes
Ana yıkadı.
Tutmayın bir yerde. Gel sen de ellerini yıka bak mami yıkayacak. Haydi oğlum. Haydi bekle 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 mamini.
Mirhanem, Rahmanem, Yüksel.
Hadi babi. Ya. Gelecekler biz de oynasınız size.
Yüksel geldi. Yüksel geldi.
Te gene bak tavuklar. Te gene pavuğun baba te. Bak. Te tavus kuşu bu. Te güvercinler baba.
Bu ne?
Kaç boklar.
Kaç. Basma ora. Bak ne küçük tavşanlar var.
Kaç. Bak nasıl açtı kendini.
Bak bak maşallah bak.
Aç kendini be. Nerede
Bak o nerede yat? Dur orada.
Dur dönecek şimdi.
Bakar mısın baba ne kaçtı kendini?
Dolu dolu açtı.
Doğru bir açtı baba bak.
Bunun arasında neler var mıydı?
Kaç. Kaç.
Mora oğlan.
Evet öyle öyle bari. Bak te nereye bindi? Te nerede udunda bari bak. Te udunda bindi bari bak.
Aa bak tavşanlar demin.
Nerede tavşanlar? Bak Mehdi. Hadi bak baba.
Ha, yıkadık ellerini.
Yıkadık ellerimizi işini.
Şey vermem
Ay bu işte yesen.
Yeme yok.
Bak baba bak doğrudur bak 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 gel gel. Bak bakar mısın yine? Tutma şimdi.
Tutma.
Hadi. Hadi gez tutma.
Yes.
Bak doğru ellerini ağzına koyarsın.
Ya bu ne yoldu kızı
Hadi. Te kardeşin. Mehdi te kardeşin. Te gana abi.
Abi düğdü düğdü şeyi düğdü.
Te gana bak. Sinir etme onu baba kaç. Bakarsın.
Maymun. Baba ver ona sokumi.
Ha?
Ver ona
Vereyim te isteme.
Gezme.
Hadi gezin.
Çene sakız da olmazsa
Çene sakız ve
maymun cenabeti.
Maymun cenabeti. Ha?
Gülen nene.
Haydi.
O maymun. O birisi. O çene sakız çok.
Çene.
Bak baba bak bak.
Böyle sonra sakız çene. Yarın alalım. Hadi.
Ara girsin bak. Bak bak. Gel.
Demir baba, ne bekliyorsun onları?
Hadi yapma şey selam. Mehdi, sen de yap selam, çao. Haydi.
Demir baba.
Hey.
Aa, bunlar.